Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça dersimiz devam ediyoruz. Hel hünne ya'lem, hel hünne ya'melne fil medar. Havaalanı çalışıyorlar mı diyorum. Hel mı mi ekiyle geliyor. Bakın soru edatı hel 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 soru edatı. Mı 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 mi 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 mu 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 sesleri veriyor. Hünne çoğul geldiği için bayan çoğullar hünne kullandı. Hünne zamirini kullandı. Hatırlarsınız çoğulu ya'lemne. Ya'lemne çekilmene bakınız. Onlar havaalanında çalışıyorlar. Bu çalışanların kim olduğunu hünneden anlıyoruz. Bayan çalışanlara soruyor. Fil medar, el medar havaalanı, fil medar havaalanında, havaalanının içinde mealleri var. La, hayır, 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 hayır. La keskin bir red. Hünne, ya'lemne, onlar hünne, ya'melne fil medairat. Medairat diyorum. Dil sürçmesi hoşgörüle fil dairat uçaklarda çalışıyorlar. Havalanında değil, uçakların içinde diyor fil edatıyla. Selam olsun tüm talebelere. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetini güdelim. Hak ile bazarım diyor Yunus Emre Hazret. Hak ile bazarım bile gezerim. Daim sezerim. Hak, halk ve hak bendedir bende. Hak ile bir pazar ettiğini, bunu bile bile gezdiğini söylüyor. Yani bir pazarlık yapılmış ama bile bile hala daha geziyor. Daim sezerim. Seziyor. Şu anda sezişte. Demek ki pazarlık yapmasına rağmen gezmesinin sebebi sezişine güvenmesinden dolayı. Bu sezmek aslında ruhtan yana aleme lahuta işarettir. Seziş. Sezişler mesela Niyaz Mısri'de de bunu görürüz, bu sezmek. Seyyid Seyfullah'ta da bunu görürüz onun şiirlerinde de. Hak bendedir bende. Celle Celaluhu ali ben yatta kaldım, kalbe saklandım, sıdkım pakladım. Hak bendedir bende. Selam olsun aşıklara. Ve bi hurmetil Fatiha.